Hepinize hoş geldiniz yeni videoya. Biliyorsunuz ki yeni başladım video atmaya. Direkt atakla başlayıp adamın desteği görmek için. Akıllıca başladı ama yenerim. Cadıyla atak yapmaya çalışıp iskelet kral atacağım. Çok iyi başladık, şansa bak, adam 13 amına koyam, her şeyi benden yüksek. Ondaki fişekçi hepsine vuruyor amına koyayım ya. İyi savunuyor ama sikeceğim. Mega artı fişekçi kule alırım. İksiri yok, alırım kulesini galiba. Tamam bitti, aldım kuleyi, kolaydı. Yine çok vurduk, diğerinde alırım. Fişekçi attı, ana kuleyi açalım direkt. Buradan atak yaparız ama top atacak. İskeletler atacak diye elim kar topunda. Hiçbir şey atmadı, çok iyi kuleyi aldık. Hemen emojilerimizi atalım. Cadı artı iskelet kral atacağım. Böyle kule alabiliriz bence. Cadı acaba kuleyi alabilir mi? İksirim dolsun. Mega ile atak yaparız. Madenci de çöp oldu. Bence kule alırız ama iksiri dolu savunur. Çok iyi savundu amına koyduğumun. Evrim sikti attı bizi. Hayla atıyor amına koyayım. Neyse bunları savunurum. Bunlar sayesinde savunuyor. Neyse adam iyi savundu. Siz de atmak istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenip abone atarsanız sevinirim.